Merhaba sevgili takipçilerim, yine ben Reşat Kılıç, fitoterapist Reşat Kılıç. Hani bizde bir söz vardır ya, dilimde tüy bitti. Bu kaçıncı videodur bilmiyorum ama gerçekten dilimde tüy bitti. Biz bugün size huzursuz bacak sendromunu tekrar yeniden anlatacağız. Ülkemizdeki insanların minimum %18 ila 20'si bu rahatsızlıktan müzdarip ama bunun emin olun %10'u bunun bu şekilde bir rahatsızlık olduğunu bilmiyor. Yani huzursuz bacak sendromu olduğunu bilmiyor. Biraz önce bir hastam gelmişti. Hocam dedi işte gittim ben işte nörolojiye bilmem filan yerlere, bana bir şey demediler. Parkin ilacı verdiler. Tam da koyamadılar. Huzursuz bir şey dediler. Ve huzursuz bacak sendromu olduğunu bilmiyorlar. Biz şunu baştan anlattık. Zaten açıklamaları huzursuz bacak sendromu nedir? Açıklamalarını çok net bir şekilde aşağıdaki linkimizde vermişiz. Ama kısaca da olsa şunu anlatmaya çalışıyoruz. Diyoruz ki huzursuz bacak sendromunun bu ülkede modern tıpta tedavisi yok. Bunu sadece biz yapıyoruz. Ben bir televizyon programında dedim ki bütün profesörleri çağırın. Bütün ordinalistleri çağırın. Noteri de çağırın. Noter de gelsin. Benim tedavi ettiğim kişi 12 ila 8 ila 12 veya 13 gün içerisinde sağlığına kavuşmazsa ben bedeli neyse öderim. Bu iş ücretle filanla da ilgili değil. Yani 3-5-5 kuruşun peşinde değiliz. Ama bu öyle bir duruma geliyor ki insanlar gerçekten intihara kadar gidiyorlar. Huzursuz bacak sendromunun ne olduğu konusunu bilmeyen insanlar. Sinop'ta bir arkadaşımız, Bolu'da bir arkadaşımız, Eskişehir'de bir arkadaşımız, diğer yerdeki insanların eşleri bana telefon ettiğinde hocam biz geceleri nöbet tutuyorduk. Niye dedim? Kalkıp intihar edecek. Çünkü illet bir rahatsızlık. Biz huzursuz bacak sendromunu çözüyoruz. Kesin ve net %99,9 değil. Yüzde çözüyoruz. Yerimiz yurdumuz belli. Biz buradayız. Bizimle lütfen iletişime geçin. Yani sizin olmazsa bir akrabanızın, eşinizin, dostunuzun bu olaydan rahatsız, müzdarip olduğunu mutlaka biliyorsunuz veya duyuyorsunuz. Çeşitli konularda egzama, sedef, ben, sil, huzursuz bacak sendromu, huzursuz bağırsak sendromu konuların hepsini yapıyoruz ama dediğimiz gibi huzursuz bacak sendromu insanların beynini yerinden oynatacak bir olay. Lütfen fitoterapist Reşat Kılıç Yazarak takip edin. Çok fazla bir şey kaybetmezsiniz. Sadece yardımcı olan insanlara siz de elinizden geldiği kadar bir şeyler yapmış olursunuz. Huzurlu, sağlıklı bir yaşam dileğiyle hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.